Geldiğimizden beri sürekli konuştuğumuz bir isim vardı ki Zeynep Birinci evet, ve... Abiciğim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, efendim birkaç defa tekrar ettim ama sevgili Zeynep'imin yanında da tekrar etmek istiyorum. Benim normalde bugün Samsun'da olmam gerekiyordu evet. ama... Ee, sevgili Zeynep birinciye bepa borcum var dedim ve bugün sürpriz yap. yanımızdasın zaten. Çok sürpriz teşekkürler. Işte. İyi ki geldim bu bugün güzel aradı şey. dedi ki Ahmet abi ne yapıyorsun dedim. Ne yapayım abim? dedim. Akşam aradın dedi. Dedim Zeynep aramana gerek var mı ki? Gerçekten de aramana gerek bile yok. Ee, canımın için ciddi anlamda bir şampiyonlar normalde e, gece ismi Şampiyonlar Ligi'ne döndü. Evet. Çok büyük bir ordu. Ülenden değerli sanatçılar var. Çok. Bu akşam benim için özel bir gece. Ee, güzel sanatçılarımızla, dostlarımızla. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki yanımdasınız. Başta sizde olmak üzere, Ahmet abiciğim. Peki Zeynep'im, şunu söyleyeyim. Sen gerçekten yüreği çok güzel bir insansın. Sanatçılığın, başarın, e, sevgin ayrı ama e, o kadar güzel bir yüreğe sahipsin ki bunun mükafatını burada görmek. Seni nasıl duygulandım? Pardon müzikten duyamıyorum da. Dedim ki senin dedim vefan sanatın tartışılmaz. Senin evet. e, müzi müzisyenliğin tartışılmaz ki aynı anda müzik öğretmeni. Evet. E, bunlar tartışılmaz ama bu kadar güzel dostları bu e, vefalarınla, bu iyi niyetinle, bu tertemiz kalbinle bu akşam burada toplamanın duygusunu almak istiyorum. Çok güzel bu duygu gerçekten. Ben de hani herkesin iyi gününde kötü gününde yanında oldum. Ve dostlarıma her zaman çok değer veriyorum. Yine de olmaya devam edeceğim. O yüzden çok güzel bir çevre ve dost kazandığımı inanıyorum. Gerçekten çok güzel bir duygu. Tarifsiz. Efendim heyecan var. Ee, malum. Biraz daha zaman dar. Evet aynen öyle. Çok fazla tutmayacağım. Az sonra sevgili Hülya Polat'la röportaj alacağım. Çok fazla tutmak istemiyorum bir tanem. Allah'ım utandırmasın yolun akıllı. Sağ olun. Her şey gönlünüzce olsun. Allah sevdiklerinizle kaza bela göstermesin. Hoşçakalın.